Bu yüzden de zaman zaman hissettiğimiz o yorgunluklar, uykuluk halleri, dalgınlıklar veya yoğun içe çekiliş dönemleri sadece ve veya asla biyolojik süreçlerle açıklanamaz. Son dönemlerde dünyanın birçok yerinde insanların aynı anda yaşadığı bir durum ortaya çıktı. Yaklaşık sekiz aydır. Gittikçe artan bir şekilde. Gündüz bile yoğun uyku isteği, araba sürerken dahi göz kapaklarının ağırlaşması, zihinsel bulanıklık ve sanki görünmeyen bir perdenin arkasındaymış gibi hissedişler. İşte bu hal arkadaşlar, kadim öğretilerin uyku perdesi olarak adlandırdığı bir dönüşüm kapısına işaret etmektedir. Bakın, uyku perdesi kişinin dış dünyayla bağlantısının azalması, iç dünyaya dönük farkındalığının artması ve ruhunun beden üzerinde daha aktif bir şifa süreci başlatmasıdır. Modern bilim bunu elbette ki sinir sistemi yorulması, hormonal dalgalanmalar ya da çevresel etkilerle açıklasa da kadim kültürler bu halin insanın enerji bedeninin yeniden yapılandırılması olduğunu söyler bize. İki bakış açısını birleştirdiğimizde ise tablo çok nettir. İnsan büyük bir dönüşüm eşiğindeyken uykuya çekilir. İşte şimdi gelin bakalım bu son dönüşte bu uyku sersemlikleri, uyku halleri neden oluyor? Nasıl, ne yapabiliriz belki? Onları görmeye hazırsanız. Evet.